Rüyada para çaldırmak ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada para çaldırmak. Bu rüya tatmin edici şekilde yüksek kazanç elde etmek ve iş hayatında başarılı projelere imza atmak anlamındadır. Rüyasında para çaldırdığını gören kişiler başarılı olur ve mevki sahibi olurlar. Rüyada cebinden para çaldırdığını gören kişiler hem maddi hem de manevi bakımdan güzel bir döneme girerler. Rüyada para çaldırmak ayrıca rüya sahibinin kendisine özel olan kişisel meselelerin başkaları tarafından öğrenileceğine işaret eder. Kişi, ne kadar içinde yaşamaya çalışırsa çalışsın yine bazı şeyleri dışa vurma zayıflığına düşecek ve aslında kendisine kalmasını istediği konularda kendi kendini istemeden de olsa ele verecek demektir. İstese de ketum olamayacak, içi dışı bir olan bir insanın varlığına işaret eder. Rüyada çantadan para çaldırmak. Rüyayı gören kişinin uzun zamandan beri içine attığı, kendine dert ve ağırlık yaptığı, çekindiği ve dışlanacağı düşüncesiyle kimseyle paylaşmadığı ve sadece kendisini ilgilendiren bir şeyi artık daha fazla taşıyamayacağına ve onu çevresindekilere anlatacağına rivayet edilir. Rüyada cüzdandan para çaldırmak. Rüyada cüzdandan para çaldırmakla, çantadan para çaldırmak aynı anlama gelir ve benzer şekilde açıklanır. Rüya sahibinin cefakar oluşu nedeniyle sustu ama yüreğine oturan konuları zamanı ve yeri geldiği için bir bir söyleyeceğine ve tabir yerindeyse onları kusarak rahatlayacağına alamet eder. Rüyada altın ve para çaldırmak. Bir kişi rüyasında hem altınlarını hem de parasını çaldırdığını görürse eğer o kişi tüm bildiklerini, yaşadıklarını, gördüklerini ve öğrendiklerini geç de olsa çevresindekilerle paylaşacaktır diye kabul edilir. Rüyada kağıt para çaldırmak. Rüyasında kağıt para çaldırdığını gören kişinin ağzından bir söz kaçıracağı anlamına gelir. Kişi kendisi ile ilgili bilinmeyen bir gerçeği ya da bilgiyi bir anlık dalgınlığı nedeniyle söyleyerek, onun ortalığa yayılmasına neden olacak demektir. Rüyada para kaybetmek. Rüyayı gören kişinin bir engelle karşılaşacağına, bu durumun kendisini uğraştıracağına fakat şükür ki büyük bir sorun haline gelmeden kolaylıkla giderileceğine tabir edilir. Küçük, ciddi olmayan fakat yine de kafa yoracak bir meselenin baş göstereceğine rivayet edilir.